Hadi. Hadi alın bunu da. Bunları alsalar da hiç çıkartmasalar dışarı daha memnun olacağım ben ya. Hadi. Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Bu alkışlar da Türk polisine.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Sayın Bursa Asayiş Şube Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Sayın Savcımıza ve Eyüp Sultan İlçe Emniyet Müdürümüzün nezdinde tüm çalışma arkadaşlarına sağ olun, var olun.
Bütün birikimlerini, emeklerini bu insan için harcadın.
Vallahi
Pişman mısın?
Evet yani o hep ödeyeceğim dedi.
Ne diyeceksin?
Şoktayım şu an hala.
Ne diyeceksiniz?
Şu anda bir şey demiyoruz.
Her şeye yalan diyorsunuz ama birçok insan bağlandı.
Hepsi yalan onların çoğu.
Ama dolandırıcılıktan da sizin işten olmuş.
Bir sürü 100 bin lira var ya. Bu sabah bağlandı, o para ödendi ya, öyle bir şey.
o para ödendi. Sen ödedin çünkü. Yazık ailesine.
Annem bizim.
Yazık. Ses gitti Ahmet.
Sizin yapmanız gerekirken siz onları neden sattınız?
Kendi sattı yani.
Evli olduğunuzu da söylememişsiniz.
Söyledim ben.
Bilmiyordu, benim yanımda öğrendi dün.
Hayır söyledim ben. Videoda hatta sabah geldi,
Dün arabada öğrendi, bilmiyordum dedi. Hep yalan söylemişsiniz.
sabah geldi söyledi. Şeyi söyledi.
Sabah değil, dün yolda gelirken öğrendi. Ben söyleyince öğrendi.
Hayır söyledi, aklıma geldi dedi. Sonra aklıma geldi dedi.
Tamam ama haberi yokmuş. Bütün kandırıldım diyor. Pişmanım diyor.
Şu an öyle bir şey yok.
Hı.
Birlikte olmaya devam edecek misiniz buradan çıkınca?
Hayır.
Bu bana